Ver hayır evet. Ben 25 yıldır bu mahallede oturuyorum. Bu mahallenin sakinlerinden birisiyim. Şöyle abi, bizim büyük bir sıkıntımız var. Yani sıkıntımız giderilmeyecek bir şey değil. Giderilecek bir şeydir. Yani toplasan 1 kilometrelik bir yolumuz var. İlimizde yılda nerede bakarsanız yüzlerce kilometre altyapı, kanalizasyon olsun, her şey çekiliyor, her hizmet yapılıyor. Bizim sokağımız 1 kilometrelik bir yol ama altyapımız yok. Ramazan ayında, Ramazan ayıdır işte, görüyorsunuz siz de gördüğünüz gibi atık sularımız, pis sularımız hepsi yola gidiyor. Sivrisinekler, bütün pislikler, bütün kokular mahalle toplanıyor. Mahallede duramıyoruz yani mağduruz. Yetkililerin bir şey yapmasını istiyoruz. Bir an önce bir el atsın. Çocuklarımız akşama kadar buradalar. Oynuyorlar. Yani başka oynayacakları bir yer yok. Koşuyorlar burada, ondan sonra abdestsiz oluyorlar. Evimizin içine giriyorlar. Evimiz kirleniyor. Evlerimiz abdestsiz oluyor. Yani çok çok zor durumdayız. Anlatacak bir şey değil. Çocuklarımız sağlıksız oluyor. Hastalanıyorlar. Geçen gün çocukların yüzü gözü falan birisini şişmişti. Suyun içine mi düşmüştü? Ne olmuştu? Yüzü hep kızarmıştı. Hastaneye götürdük. Böyle abi vallahi yani ne diyeyim? Yetkililerden bir an önce bir şeylerin yapılmasını istiyoruz. Yani imkansız bir şey istemiyoruz. Kesinlikle. Ya 1 kilometrelik yol. Gel hele birkaç güne çekseler çok mutlu oluruz, çok seviniriz. Kalmışız böyle ortalıkta. Ne bir uğrayanımız var, ne böyle bir başvuranımız var. Bir sıkıntınız var mı diyen yok yani. Bir derdimizi dinleyen kimse yok. Yolumuz, arabalar, çocuklar, herkes. Gelen geçen buradan yani bu pisliğin içinden geçiyor. Kokulardan duramıyoruz artık. Rezillik içinde yani.
Ben de yaklaşık 20-25 yıldır bu civarda oturuyorum. Şimdi bizim sorumuzu Sayın Belediye Başkanımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız Bekir Kaya olsun, Tuşba Belediye Başkanımız Sayın Feyzi Özgökçe olsun. Yani her seçim zamanında biz kendilerine gidiyoruz, oy veriyoruz. Geliyorlar buraya, halimizi görüyorlar. Şimdi bu su kanal suyudur, anlıyor musun? Yani lağım suyudur. Dünyada lağım suyu kadar kötü bir şey yoktur.
Yani bu çocukları gördüğü zaman bu çocuklar, şimdi biz hepimiz çalışıyoruz yani oradan buradan çalışıyoruz çocuklarımızı yani büyütmek için. Yani Allah korusun bir çocuk bu suda yürüdüğü zaman ne oluyor? Hasta oluyor. Hastalandığı zaman yani biz de yani sonuçta insanız, anlıyor musun abi? Büyük bir şey istemiyoruz. Abinin az önce belirttiği gibi yani burada toplasan 500 metre yoktur. Bu 500 metre civarında var 30 tane 40 tane evimiz var. Yani bu lağım suları gerçekten de yani sağlık için yani Van'ın hem de Van'ın Beyüzümü Mahallesi'nde Van'ın ta göbeğini anlıyor musun abicim? Böyle bir olayın olması gerçekten de yani utandırıcı bir şeydir.
Bizim mahallemizin karazyonu yok. Yolumuz yok. Hiç kimse bize sahip çıkmıyor. Devlet bizim mahalleye bakmıyor. Biz de vatandaşız. Niye devlet her mahalleye bakıyor, her mahallenin yolunu yapıyor, her mahallenin karazyonu yapıyor? Niye bize bakmıyor? Niye bizim mahalleyle sahipsiz bırakıyor bizim mahallemizi? Bizim pis suyumuz yola çıkıyor, bizim çocuklarımız hasta oluyorlar. Bizle komşular kavga ediyoruz birbirimize. Bize diyorlar sizin suyunuz niye yola çıkıyor? Biz mecburuz, biz ne yaparız? Karazyon yok, bir şey yok. İkide bir bizi komşularla kavga ediyoruz. Bizim mahallemize ne karazyon var, ne yolumuz var. Bizim çocuklarımız hasta oluyor. Bak bizim halimizi görüyorsunuz. Su çıkıyor yola, çocuklar hasta oluyorlar. Biz hasta oluyorlar. Biz pis kokuda yola da çıkamıyoruz. Ne belediye bakıyor, ne muhtar bakıyor, ne devlet bakıyor. Hiç kimse de bakmıyor. Hiç kimse bu mahalleye gelmiyor. Belediye ile geliyor. Uy ali gidi daha mahalleye bakmıyor. Mahalleye gelmiyor ki. Demiyor bakın bu vatandaşın hali nedir ki? Bu çocukların hali nedir? Bu milletin hali nedir? Hiç bize bakmıyorlar. Hiç bizim mahalleye gelmiyorlar. Hiç bu mahalleye sahip çıkmıyorlar. 20-30 tane evdiler. O evler ne karazyonu var ne yolu var. Bak halimizi görüyorsunuz. Çocuklarımız hasta oluyor, araba geliyor değil. Bu ne sudur çıkıyor yola. Biz mecburuz, biz ne yaparız?